Usame bin Zeyd Efendimiz bir savaş sırasında tam birisine kılıcı çıkarıyor. Altında yatırdığı insan da La ilahe illallah diyor. Ensardan bir sahabe efendimiz Usame sakın yapma deyince o korktuğu için La ilahe illallah dedi diyor ve vuruyor kılıcı, öldürüyor. Haber Allah Resulü Aleyhisselam'ın kulağına gidiyor. Efendimiz defalarca diyor ki ey Usame, demek sen La ilahe illallah diyen bir insanı öldürdün ha. Ey Usame, demek sen La ilahe illallah demiş birisini öldürdün ha. Usame küçüldükçe küçülüyor Allah Resulü Aleyhisselam karşısında. Ama Efendimiz cümleleri tekrar etmeye devam ediyor. Ey Usame, demek sen La ilahe illallah demiş birisini öldürdün ha. Usame diyor ki ya Resulallah. Ama o korktuğu için söyledi. Ne diyor Allah Resulü? Sen kalbini yardın da mı baktın? Sen kalbini açtın da mı baktın? Allah Allah. Hangimizde böyle bir yetenek var? Karşımızdaki insanın kalbini açıp yarıp bakacağız ve onda iman mı var, küfür mü var tamı tamına tespit edeceğiz. Bizlerin ne haddine değil mi yani? Kalbini mi yardık baktık? Acaba o insan şu sebepten dolayı namaz kılmıyor diyebileceğiz değil mi? Mümkün değil.